dokuz Ağustos Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Oğlak enerjisi nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu? Şimdi Ay Oğlak Burcu'nda olmayı sevmiyor. Ee, o yüzden hani çok rahat ettiği bir yerleşimde olmadığı için ister istemez e, biz de biraz daha böyle e, depresif, içine kaçan e, ama aynı zamanda sorumluluklarımızın da bilincinde olmamızı sağlayan güçlü bir enerjiyi de çalıştırıyor olacak. Ay Oğlak demek meydan okuyan bir kişiliğe bürünecek olduğumuzu anlatıyor. E, ama bununla beraber pratik, yetenekli ve düzenli yanımızı ortaya koyacak olduğumuz gibi e, bilinçaltımızı ve duygularımızı sürekli kontrol altında tutacak olduğumuz bir enerjide çalışmaya başlayacak. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde kesinlikle duygusallık ve romantizm yoktur. Ayaklarımızın sağlam yere basması vardır. Fakat romantik hayaller ve hayatın nimetlerinden zevk alma duygusunu bastıran bir enerjide oluruz. Ketum, kuşkucu e, ve dışarıya yansıttığımızdan çok daha fazla titiz bir enerjide olacak olduğumuz bir iki buçuk günlük süreç bizi bekliyor ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde. Şimdi duygularımızı o kadar çok gizleme eğiliminde oluruz ki bundan dolayı dışarıya çok soğuk, duygusuz, hatta duyarsız gibi görünebilecek olduğumuz enerjileri de yansıtıyor olacağız. Çünkü duyarlı görünmeyi bir suç olarak algıladığımızdan ya da böyle gördüğümüzden duygularımızı denetim altında bas, e, tutmak, bu duyguları bastırmak ve gerçekçi davranma modelini çok fazla aktif edecek olmamızdan dolayı çoğu zaman bu süreçte hayatın o güzelliklerini kaçırmamıza sebep olabilecek enerjilerin ve temalarında çalışmasına neden olur. Ee, başkalarına karşı aşırı yargılayıcı olmak, kontrollü olmak adına duyguları denetim altında tutup e, o duyguları bastırmak, onlarla yüzleşmekten uzaklaşmak gibi bir enerjiyi e, anlatacak olduğu gibi e, sevgi, sevme, ilgi, alakayı da göstermekten e, uzak dururuz. Çünkü Ay Oğlak duyguları göstermenin bir zayıflık olduğunu e, hisseden ya da düşünen bir enerji olduğu için biz de bu süreçte e, böyle bir e, modda olacak olduğumuzu anlatıyor. Ama iş ve kariyer hayatımızda e, zirveye emin adımlarla tırmanıp Hedefimiz neyse o seçtiğimiz hedef ve alanda en başarılı olmak isteyecek olduğumuz ve bunun içinde deli gibi çalışacak olduğumuz bir zaman dilimi. Maddi güce de sahip olmak isteyen bir temadır Ay Oğlak teması. O yüzden e, zirveye ulaşmak için uzun saatler boyunca hiç yılmadan, yorulmadan, oflamadan, püflemeden çalışmak Ay Oğlak ve e, iş ve kariyer hayatımızdaki sorumluluklarımızın da en üst kademeye çıkması demektir. Hayata da çok ciddi bir bakış açısı içerisinde olmaktır. Aşka da böyle bakılır Ay Oğlak temasında. E, ilişkileri de bir iş ilişkisi gibi ciddi görüp öteye geçmekle ilgili zorlu bir enerji çalışacak. Bakın bu Ay Oğlak temasında aşka ve romantizme biraz kötümser bir bakış açısı vardır. Yani e, bu süreçte hani hmm, evet ya bu ilişkiden olur, çok da mutlu olurum, işte ayaklarım yerden kesilir, o aşkı, o sevgiyi çok yoğun yaşarım değil. Ya, ya beni beğenmezse, ya olmazsa. Çünkü burada reddedilmekle ilgili de e, bir olumsuz enerji çalıştığı için burada ayın romantizmi tamamen gidiyor ve e, biraz ketum, biraz kuşkucu, biraz endişeli ve mantıklı yanının çok daha fazla çalıştığını görüyoruz. Hatta biraz önce de demiş olduğum gibi e, e, özel hayat ilişkileri bile iş ilişkisi gibi düzenip o şey, düşünüp o şekilde tertiplemek, o, o şekilde ilerlemek gibi enerjilerde e, aslında bunu anlatıyor. Ama ilişkide dengeyi, karşılıklı saygı, güven, mutluluk e, ve gerçekten uzun ömürlü bir birliktelikte istenir. Bakın burada küçük aşk oyunları peşinde koşayım, maceracı, böyle flörtöz, işte bugün Ayşe ile öteki gün Fatma ile Ahmet'le Mehmet, hayır böyle bir enerji yoktur. Yani o kafasında kavak yelleri esen enerji yoktur Ay Oğlak temasında. E, maddi ve duygusal güvence evet ön planda ama bir ilişkiye başladığında da eğer temeller sağlamsa ömürlülüğü de beraberinde getiren ve çalıştıran da bir enerji olduğunu da e, anlatır ayın Oğlak Burcu'ndaki e, seyri. Şimdi güne e, Ay Oğlak temasıyla başlıyoruz ve ayın ilk e, görünümü Merkür'le olan bir olumlu görünüm. Sabahın erken saatlerinde Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümün aktif olması bir kere duygularımızı, düşüncemizi dengeye de tutabilecek olduğumuz önemli konuşmalar, görüşmeler, toplantılar, duyurular, satış, pazarlama, tanıtım, imza atmanız gereken durumlar varsa bunlarla ilgili güzel bir enerjinin çalışacak olduğunu, iletişimin çok güçlü akacak olduğunu anlatıyor. Bir kere hani o, o güçlü ayakların sağlam yere basan enerjiyi iletişimle de çok rahat karşı tarafa geçirip hani e, iş ve oluşum alanınızda, kariyer alanınızda e, sağlam ve doğru adımlar atmak istediğiniz temalarla ilgili destekler bulunabilecek olduğunu çok rahat gösteren bir gösterge.
Ee, sonrasında yalnız öğle saatlerine doğru enerji biraz sertleşecek çünkü Ay Jüpiter karesi devreye girecek ve Ay Jüpiter karesinin devreye girmesiyle beraber aslında ee, özellikle harcamalara dikkat, müsriflik, abartma, risk alma, tehlikeden uzak dur diyen bir enerji. E, boyunu e, aşan işlere girişme, boyundan büyük sözler etme. E, Ay Oğlak evet sorumluluk kaldıracak ama Jüpiter'in burada olması senin o sorumluluğu kaldıramayacak olduğun ağır yükler, ağır sorumluluklar altına girmenin sonrasında sende yaratıcı bir yaratacak olduğu olumsuzluklara karşı da dikkatli ol diyen bir e, görünüm. Gereksiz çıkışlar yapmayın, ani fevri davranışlarda bulunup e, hem kendi e, bulunduğunuz o zemini sarsacak ya da e, orayı tehlikeye sokabilecek bir durum yaratmayalım. Hem de aynı zamanda e, karşılıklı iletişim halinde olduğumuz kişi ya da durum ya da konularla ilgili de gereksiz risk alıp olayları büyütmeyelim lütfen. Gereksiz çıkışlardan, büyütmekten, abartıdan, risklerden, tehlikelerden, harcamalardan, kendini dev aynasında görmek demektir çünkü bu. Kendini dev aynasında görme, biraz daha sakin kal, e, adımlarını daha temkinli, daha doğru atmaya özen göster diyen bir enerji çalışıyor olacak. Akşam saatlerinde gene rahatlamıyoruz çünkü Ay Kiron e, karesi devreye girecek. Bu da biraz e, yaralayıcı bir enerji, zorlu bir enerji olduğu için kimseyi kırma, dökme, üzme. Kimsenin var olan yarasını kanatma. Hani insanız sonuçta, bazen hani öyle bir duruma düşüyoruz ki ya sen bana zamanında bunu yapmıştın ama hani devran döndü önüme düştü, bak ben de senin buradan yaranı vururum. Yapmayalım, hiç gerek yok. Hayata bırakın, akışa bırakın. Ee, sistem e, sizin adınıza gerçekten ne olması gerekiyorsa o hak ve hukuku çok güzel çalıştırıyor. Bunu yapmamaya özen gösterelim. Karma yaratma diyen bir gösterge bu çünkü. Her zaman söylüyorum, bu olumsuz görünümleri olumlu çalıştırma e, potansiyelimiz var. Bütün bunlar bizim elimizde. Dua, meditasyon, olumlama, zikir, namaz gibi çalışmalarla bu enerjiyi maddi ve manevi anlamda etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara da yardım ederek, kendi yaralarımızı iyileştirerek, başkalarının yaralarını sararak, onların yaralarına tuz basarak değil, melhem olarak onları iyileştirerek, onlara ruhsal rehberlik yaparak, onların yollarını aydınlatarak aslında iyileştirebiliriz. Ha, bizim etrafımızda da bu tarz olumsuz enerjileri çalıştıran kişiler olabilir. Ya ben yapmadım ama geldi işte benim yarama bastı, bilmem ne yaptı. Uzaklaşın, hiçbir şey söylemeyin. Ee, seni sisteme havale ediyorum ya da seni Allah'a havale edip di- diyorum deyip lütfen arkanızı dönüp yolunuza devam edin. Çünkü o onun bileceği iş. O orada onun artık e, tekamülü, biz ona karışamayız. Ama e, burada kimseyi üzmemek, kırmamak, dökmemek ile ilgili dikkat ve artı e, sağlıkla ilgili dikkatli olmaya özen gösterin. Yani e, her ne kadar Resmi e, kuruluşlardan bir e, açıklama gelmese de etrafımda çok sayıda e, korona vakası duyuyorum, Covid vakası duyuyorum. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. Bağışıklık sistemimizi koruyalım lütfen. Bağışıklık sistemimizi güçlendirici bir şeyler yiyelim, içelim, ek gıdalar alalım. Maskemizi mutlaka kullanalım. Biliyorum maske kullanımı ile ilgili şu anda hani zorunluluk yok ama gene de lütfen kalabalık ortamlarda maske takmaya özen gösterelim gibi bu alanda da dikkatli olmamız gerekiyor. Ve tabii ki günün en önemli e, dikkatli olmamız gereken konularından biri ilişkiler. Neden? Çünkü Venüs Plüto arasındaki olumsuz görünüm, e, ikili ilişkilerde ego ve güç çatışmalarını, çatırtamaların, e, çatırtı, çatırtamalar, aman anladınız işte, söyleyemedim <laughs> kusura bakmayın. O çatırtıların <laughs> kendi sesini duyuracak olduğuna işaret ederken e, sorunları körüklemek demek. Yani yangına körükle gitmek demek ilişkilerde bu görünüm. E, o yüzden insanları, mesela bugün tanışacak olduğunuz insanlara dikkat edin. Çok fazla incelemeden ilişkiye başlamak, çok fazla cinsel ilişki içerikli ilişkilere girmek, başı so, başları sorunlu insanlarla dolu olma temasıdır. Yani etrafımızda hep sorunlu insanları çekmek ve onların sorunları uğraşmak ya da onların sorunlarından kaynaklı bizim huzurumuzun kaçması gibi durumları anlatabilir. Yanlış kişileri e, zorlamak, manipüle etmek, o agresyonel enerjiyi çalıştırmanın sağlayacak olduğu olumsuzlukları anlatırken despot, egoizm, Ay Jüpiter karesi artı Venüs Plüto arasındaki bu olumsuz görünüm ister istemez kendini dev aynasında görmek ve ilişkileri bu anlamda zorlayan e, durumları anlatacak olduğu gibi ilişkilere zarar vermek, e, soru e, sonu olmayan e, bir yola gittiğinizin farkında olursunuz ama inatla o yola gidersiniz. Hayır, bundan çıkmanız gerektiğini anlatacaktır. Ee, ve burada kuşku, kıskançlık, manipülasyon, e, belki ülke genelinde çocuk ve kadınlara dair taciz, tecavüz olayları ile ilgili biraz e, tatsız haberler duyabilecek olduğumuz gibi durumları da anlatabilir e, açıkçası. Bunlara dikkat edelim. İlişkilerde şartları fazla zorlamamak gerektiğini, güç ve ego çekişmelerinden uzak durmamız gerektiğini ama ilişkilerin zorlu bir sınav verecek olduğu birkaç günlük sürecin bizi beklediğine işaret ediyor Venüs Plüto arasındaki bu olumsuz görünüm. O yüzden var olan ilişkilerde sorunları e, halletmek adına olalım, değiştirelim, dönüştürelim ama anlayışla, empatiyle, saygıyla ve sevgiyle, kırmadan, dökmeden, üzmeden. Ama baktığınız zaten kök, hani temelde yanlış, yani temel doğru oturmadı, o zaman lütfen ayak diremeyin. Bırakın giden gitsin, biten bitsin. Siz yeniden E, kökleri sağlam oluşturacak olduğunuz bir yapıyı çıkmaya başlayacak olduğunuzu o enerjinin de çalışmasını sağlayın ki e, biliyorsunuz zaten bir e, dolunay enerjisine doğru da gidiyoruz. E, bu dolunay enerjisi öncesi bir şeylerin kopuşu, bitişi, tamamlanmasının da Venüs Plüto arasındaki bu olumsuz görünümle aktif olması boşuna değildir diyorum. Her zaman söylüyorum, hiçbir şey tesadüf değil. Hiçbir şey aa bu da oldu deyip e, sistem e, sistemin e, çok da düzensiz e, işlediğini düşünmüyorum açıkçası. Her her yaşadığımız ve e, her e, gördüğümüz, birebir şahit olduğumuz durumların sistemde mutlaka bir işleyişi, bir düzeni var. Hiçbir şey tesadüf ve boşuna değil. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizi de kanalıma davet etmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.